Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Sony'ye ait Dualsense Edge Controller'ın tüm teknik ve tasarımsal detaylarını anlatacağım. Kendisi PlayStation beş baz alınarak tasarlanmış bir kol. Şimdi bir kutusunu açalım. Çok merak ediyorum çünkü kutusu birazcık ağır geldi bana. İçerisinden neler çıkacak merak ediyorum. Şöyle kutuyu üstten açıyorum. Kutumuz oldukça zarif ve üzerinde bir adet PlayStation logosu var. Şu şekilde kutuyu açıyorum. Bizi Sony DualSense Edge'in çantası karşıladı. Gördüğünüz gibi oldukça premium ve güzel bir çanta olduğunu söyleyebilirim. Şöyle kenara bırakıyorum. Kutuya devam edeceğim. Alt tarafında garanti belgesi, kullanma kılavuzu gibi belgeler yerini almış. Kutumuz bu kadar. Gelin isterseniz ortalığı toplayalım ve DualSense Edge'e yakından bakmaya devam edelim. Evet, çanta önümde. Hemen açmak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Hemen kolumuzu çıkartalım. Kutunun ağır olduğunu söylemiştim. Çantamız plastikten yapıldığı için oldukça korunaklı ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Birazcık da ağır. Şöyle kendisini çıkartıyorum. Detaylarından bahsedeceğim. Çantaya devam edelim. Burada bir adet bağlantı kablomuz var. U S B tip A'dan tip C'ye oldukça uzun gözüküyor. Kalın ve örgülü yapıda. Kendisi de ayrıca iki nokta sekiz metre. Bunu da kenara bıraktım. Çantamızın içinden bir adet kablomuzu korumaya alabileceğimiz bir aparat çıkıyor. Gelin isterseniz bir takalım. Şöyle kendisini açıyorum. DualSense Edge'e girecek olan kablomuzu tip C olan tarafını şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonrasında bunu kapatıyorum. Koluma şu şekilde bağladıktan sonra bunu kilitliyorum. Bu sayede gördüğünüz gibi oldukça sağlam bir şekilde kablomu tutuyor. Kırılmaların, kopmaların önüne geçiyor. PlayStation oynarken bildiğiniz üzere çok fazla heyecanlanıyoruz. Çok fazla kablolarımız zarar görüyor. Bu sayede bu problemin de önüne geçmiş oluyoruz. Zaten kendisi kablosuz şarjlı bir controller ama kabloyu taktığımız zamanlarda içimiz rahat olacaktır. Şöyle de tekrardan çıkartayım. Burada kutumuzun içerisinde ekstra olarak değiştirilebilir çubuk modüllerimiz de yerleştirilmiş. Bu kolun en önemli detayları bu modüler kollar. Hemen göstereyim. Arkada gördüğünüz gibi iki tane fazladan yerimiz var. Buraya istersek ekstra değiştirilebilir çubuklarımızı bu şekilde takabiliyoruz. İki çeşidimiz var. Hem böyle kısa olan hem de bu şekilde uzun olanımız var. Bu sayede arkada kalan parmaklarımızı da rahat rahat kullanabiliyoruz. Daha fazla combo, daha fazla aksiyon, daha fazla rekabetçiyi yakalamış oluyoruz. Değiştirilebilir çubuklarımızın üzerinde hemen tetik hassasiyetlerimiz bulunuyor. Bu üç kademeli şekilde ayarlamışlar. Bu üç kademe sayesinde tetik hassasiyetimizi de oldukça kolay bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Çantamızın içerisinde dört tane de joystick geliyor. Şu joystickleri bu şekilde kolayca çıkartabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada bulunan yedek joysticklerimizden de kolayca kendisini değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde gösterebilirim. Tasarımına bakmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi diğer PlayStation beş kollarından farklı renklere sahip, farklı detaylara sahip, biraz daha agresif bir tasarımı var. Buradaki üst yüzeyimiz güzel bir detayla kaplanmış. X, kare, üçgen ve O şekilleri burada yerini almış. Oldukça güzel gözüküyor. Şöyle arka tarafında da tuttuğum zaman parmaklarımı kavrayan kısımlar kaymaya engel olacak şekilde tasarlanmış. Bu sayede de hikayeli oyunlarda uzun saatler kullandığınızı düşünürsek oldukça güzel. Tabii modüler yapısı burada bitmiyor. Şu şekilde iki joystick'imizi çıkartayım. Hemen burada bir bölmemiz daha var. Şu şekilde üstteki siyah yapıyı çıkarttığım zaman buradan direkt olarak şu şekilde joysticklerinizi çıkartabiliyorsunuz. Bu da sizin için artı bir avantaj. Joysticklerinizi istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Tekrardan yerine takıyorum. Etrafı topladım. Kolum yine elimde. Devam etmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi iki tane F N tuşumuz bulunuyor. Bu da oyunlara göre sizlere profil oluşturan tuşlarımız. Bu sayede oyunlar arasında geçiş yaptığınızda rahat rahat istediğiniz kontrol ayarına da geçiş yapabiliyorsunuz. Alt tarafta üç buçuk milimetrelik jack girişimiz var ve şarj edebilmeniz için D A C temas noktaları da mevcut. Şarj demişken kendisinin beş ila on saat bir şarj süresi var. Tabi kullanım şeklinize göre bu şarj süresi değişebilir. Yani bin beş yüz altmış miliamper değeri de mevcut. Size kısaca şunu özetleyebilirim. Dualsense zaten başarılı bir koldu. Dualsense Edge'de, yani elimdeki kolda kendisinin yükseltilmiş hali hem batarya olarak hem de kendisi özelleştirebilir noktalar olarak ön plana çıkıyor. Ürünün daha fazla teknik detayına ve satın alma bağlantısına da aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.